bu Anadolu Meslek Teknik Lisesi e, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle fuar gezisi yapacağız. Önce öğretmenlerimizi tanıyalım. Öğretmenlerimizi tanıyalım. De... Ee, merhabalar, ismim Cenk Sarıtaş. E, ee, Aleyküm Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nde kimya öğretmenliği yapmaktayım. 2 yıldan bu yana. Ee, kimya gelim aslında. Aynı zamanda da Kaçuk Derneği ile işbirliği sonucunda orta öğretim düzeyinde çocuklarımıza e, Kaçuk dersleri e, veriyoruz. Evet. Sırasını siz tanıyabilir miyiz? Ee, Rabia Aday, Ali Konu Meslek Lisesi'nde iki yıldır kimya öğretmenliği yapıyorum. Aslen kimya ben de. Ee, ama şu anda meslek lisesi'nde evet. dersleri giriyoruz, genel bölüm derslerine. Evet. Kimya öğretmenliği adını birlikte veriyoruz aslında. Evet. Rabia Hocam'la birlikte veriyoruz. Evet. Ee, seneye ilk e, stajyerlerimizi Tarçuk firmalarına e, vereceğiz inşallah. Ee, bu hazırlanmış çalışmaları da Milli Eğitim Bakanlığı'na daha sonra sunup e, bunun bir e, çerçeve programı dahilinde diğer tüm Türkiye'deki kimya bölümü meslekselerinde e, bir kağıtçuk dalı olarak, kimya teknolojinin altında bir kağıtçuk dalı olarak uygulanmasına e, öncülük etmeye çalışıyoruz. E, bugün de kağıtçuk fuarında çocukları getirdik, tabii, e, gezdirip e, seminere katılıp e, bir da e, ufkularını açmaya yönelik elimden geldiğince bir şeyler yapacağız. Değerli öğretmenlerimize bu katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yaptıkları çok önemli bir iş. Çünkü sektörümüzde yetişmiş insan gücü açığı var. Ve hani okulda kuru kuru okumayla bu işler olmuyor. Böyle görecekler, gelecekler, fuar gezecekler. Bakın öğretmenlerine güzel alıp onları gezdirecek, ilgileniyor ve sektörü bilen, gören, tanıyarak yetişen öğrenciler olması için katkıda bulunuyor. Bu çalışmalardan dolayı kendilerini kutluyoruz. Çocuklar bak şu öğretmenlerinizin değerini bilin çok kıymetli hocalarınız var. Şimdi hep beraber fuarımızı gezelim. Gördüğünüz şeylerle ilgili sormak istediklerinizi bize sorunuz. Biz bir yandan anlatalım. Fakat şey yapın ya baktığınız her şeyden sorgulayacak bir şey merak edin. Yani bu nedir? Ne işe yarar? Gerçi çok şey var da en azından biraz biraz e, sektörümüzü, makinalarımızı, kimyasal ham maddelerimizi tanımaya çalışalım. Şimdi beraber e, gezimize başlayalım. Buyurun arkadaşlar. Böyle bu taraftan başlayalım. Şimdi şu var, e, kimya sektörüyle ilgili çok önemli bir yerdeyiz. Evet. Gülçe Üniversitesi Gülsen Hocamız ıı, şey yapacak, ıı, projelerle ilgili yaptıkları, bilgi verdik tamam, şöyle Arkadaşlar şöyle bir toparlayabilir miyiz? Şöyle evet, de doğru geçin. Geçin. Geç, geç. Hocam sizi tanıyabilir miyiz? Ben öğrenciyim. Ya, pardon. Fark etmez. Oradan göreceksiniz. Evet. Şöyle bir ben yakından siz tutun ve yüksek sesle konuşursanız eee ıı, Evet. Ee, Zira ambalaj üretimi projemiz Çıbısak tarafından kabul edildi. 2209 b projesi. Zira yatık olarak mısır püsküdü. Onu değerlendiriyoruz. Biyobozunur bozulur madde ile doğada bir ayda parçalanıyor ve çevreye yararlı oluyor. Tamam. Yani Zira yatıklardan ne yapıyorsunuz? Ambalaj üretiyorsunuz. Evet. Ambalaj üretiyoruz. Şevreye zararlı olacak bir malzeme. Tam tersi. Çünkü 2000 yılda doğada çözülüyor. Anca çözülüyor. Tamamen yapılıyor. Biz Açıkları hem değerlendiriyoruz hem de biyoplastik ham maddeler ekliyoruz. Polilastik asit, polivinin alkol gibi hammaddeleri evet. ham maddeleri kullanıyoruz. Çevreye çok yararlı. Bunları ediyor. üniversite kapsamında evet, deriz, Evet, deriz, bir takip desteğiyle. bu konuda destekleriyle. Hocamızın kitabı, başarıya giden yolda öncülük edersiniz, tamam. inceleyebilirsin. inceleyebilirsiniz. Tamam, Almak isteyenler kitaptan evet. alabilirler. Bu da e, bizim bölümümüzün ders kitabı bunu Hocam, hocalarımız, profesörlerimiz.

Evet bunlarla ne ilginiz var? <laughs> He, karbon dolgu olarak karbon siyah yerine atıklar. Peki şöyle karbon siyahı vermiş olduğu değerleri veriyor mu mesela kokmamak kalameti? Hayır. <laughs> evet evet <gülüyor> e, o atık var o e, atık burada değerlendirme dolgu olarak. Demeyin kokmaması arkadaşlar burada yapılan işin önemini şöyle izledim. Karbon siyah dediğimiz petrolden üretilen bir malzeme var. Ve bu pahalı bir malzeme çünkü petrol ham maddesini kullanıyorsunuz. Böylece üniversitemiz yapmış olduğu araştırmalarla artık olarak ne atıydı şeyler? Üretim atıklarını bölge olarak, bölge olarak kullanıyor ee, hani sıfır maliyetli bir ham maddeden e, bu işteki bölgeyi üretmek e, şu tip hortumların üretimine e, fayda sağlıyor. Evet. Ya atıklardan e, ne olur? E, e, malzeme üretmek ya yani bağda insanlara bağda zarar verecek bir kimyasal olması yerine bunu kullanarak yararlı bir hale getirmek. Yani böyle bir e, önemli proje. Yani Düzce Üniversitemiz bu yürütüyor. Bu anlayı olarak o... herhalde daha şey olsun. Tabii de, tabii. De, tabii işte yerine... atık yani. Hani. Evet. Şimdi kavram herkese hakkında biraz kızıyorum siz. Arkadaşım da gelecek daha bilgidir. Bu tamam, şey. tamam <gülüyor> çok <gülüyor> sağ, sağ, deyin zattı, deyin tamam. Da. Ben o zaman de şöyle Avrupa'ya e, malzeme üretiyorsanız e, Avrupa artık şunu istiyor. Yani yapmış olduğunuz e, üretimler hiçbir zaman için doğaya zarar vermeyecek. Burayı iyi dinleyin çocuklar. Plastik olsun, kavuşka olsun, e, başka ne üretirseniz üretin. Yapmış olduğunuz üretimler doğaya zarar vermeyecek. E, i̇şte gazlar salmayacak. Ve bununla ilgili raporlar istiyoruz sizden. Karbon izi sizden diye. Hatta onunla ilgili toplantılarımız da var. Ve e, onunla ilgili çalışmalar da yürütüyorlar. Hani yaptığınız ürünün e, belgelenmesi gerekiyor. Böyle dönemi Karbon ayak izi değil de özet olarak bu. E, ben, e, şu anda bir fotoğraf da alıp ondan sonra devam edelim gezimde. teşekkür ediyoruz. Biz kesinlikle devam edelim. İyi fuarlar diliyorum. Çok teşekkürler. gelsin. Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz.